100 günlük antrenman serisinin 78. gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne antrenmanı yapıyoruz? Tabii ki de pazartesi evrensel göğüs günü. Çok sağlam bir antrenman oldu. Mutlaka sonuna kadar seyredin. Güzel egzersizler göstereceğim. Antrenmana gördüğünüz gibi incline bench press hareketiyle başlıyorum. Son zamanlarda biraz daha üst göğsü büyütmeye yoğunlaştım. Bildiğiniz üzere en son göğüs gününde 82,5 kiloyla incline bench press'i 3 set 5 tekrar yapmıştım. Bu antrenmanda ağırlığı 80 kiloya düşüreceğim. Yine 3 set 5 tekrar devam edeceğim ama öncesinde bir maksimumu deneyeceğiz. Çünkü muhtemelen ağırlık artışım kaldığı yerden devam etmeyecek. Bu yüzden ufak bir PR alıp ağırlığı tekrardan geriye çekerek devam edeceğim antrenmana. Gördüğünüz gibi 85 kiloyla bir tekrar yaptım. Şu anda 90 kiloya çıkardım. Burada da bir tekrar rekor denemesi yapacaktım. Fakat çok iyi geldiği için ikinci tekrara gideyim dedim. 90 kiloda rep max yapmış olduk. Bu egzersiz düz bench press'e göre daha zor olsa da neredeyse düz bench press'te yaptığım ağırlıklara yetiştim diyebilirim. Tabii ki göğüslerim de, üst göğsüm özellikle çok güzel bir şekilde pumplandı. Burada da ağırlığı tekrardan 80 kiloya düşürüp 3 set 5 tekrarı yapmaya başlıyorum. Normalde aslında ağırlığı biraz daha düşürüp tekrarı arttırmayı planlıyordum. Ama onu bir dahaki göğüs gününde yapmayı düşünüyorum. Bir dahaki göğüs günü tamamen hacim odaklı olur. Yüksek tekrarları yaparız. Şimdilik yine 80 kilonun üzerinde kalmaya çalıştım. Bugün size bench press'ten sonra ayrıca çok güzel bir egzersizden bahsedeceğim. Göğüslerini gerçekten büyütmek isteyenler mutlaka uygulasın. Bu arada evde antrenman yaptığım seriyi yeni keşfediyorsanız ve hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün antrenmanlar yapıp bunu akşamına YouTube'da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve bu süreçte yaptığım antrenmanları ve egzersizleri olabildiğince size anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda Lifting Home isminde bir de Instagram hesabım var. Orada da çok aktif olarak paylaşımlar yapıyorum. Zaten güzel bir kitle de oluştu. Sizi de oraya beklerim. Evet, bir sonraki harekete geçmeden önce hareketi biraz size detaylı olarak anlatmam gerekiyor. Salonlarda gördüğünüz gibi dumbbell fly'ı birçok kişi bu şekilde yapıyor. Kollarını tam olarak gergin bir şekilde açıp aldığı hafif ağırlıklarla güzel bir şekilde göğüs çalıştırdıklarını düşünüyorlar. Fakat bunun yerine dirsek açısını biraz kırıp o şekilde yana doğru açışı yapmanın her zaman omuzlar için de daha sağlıklı olduğunu size söylüyordum. Aynı zamanda daha fazla yük ekleyebildiğiniz için hipertrofi açısından çok daha uygun. Geçelim size bahsetmek istediğim mükemmel egzersize. Bildiğiniz gibi dumbbell fly'ın yanlışları diye YouTube'da aratırsanız çoğu kişi hareketi prese çevirmeyin falan der. Ama bunun hiçbir mantığı yok. Hareketi gayet de prese çevirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben burada fly press yapıyorum. Bildiğiniz gibi dumbbell fly'deki olay, yani kaslardaki gerginliğin en fazla olduğu an tam olarak dumbbell'ları yana doğru açtığınız zamandır. Evet, sadece bu ufak bir açıda göğüslerinizi gerçekten iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Devamında en alt noktadan kaldırırken dumbbell'ı sıkıştırma yapmamızın pek bir mantığı yok. Eğer cable gibi direnç yanlara doğru çekseydi mantıklıydı ama dumbbell'ın direnci tam olarak aşağıya doğru. Bu yüzden sıkıştırma yaparken hareketin orta kısmına geldiğimiz zaman pek bir işlevi kalmıyor. Ve ben de o en kolaylaştığı noktaya direnç bandı ekleyerek hareketin zorluğunu ve etkisini maksimize etmiş oluyorum.
Böylelikle kollarınızı tam olarak yana açtınız ve hareketin en zor ve etkili kısmında fly'ımızı yapıyoruz. Kaldırırken de itişe dönüp elimizdeki direnci çok efektif bir şekilde kullanmış oluyoruz. Direnç bandı sayesinde de hareketin biraz daha kolaylaşmaya başladığı tepe noktasında da maksimum verimi alıyoruz. O yüzden göğüs kaslarını etkili bir şekilde geliştirmek için çok güzel bir egzersiz. Sürecin devamında da yine bu egzersizi yaparken beni göreceksiniz. Siz de bir sonraki antrenmanınızda bu egzersizi deneyip yorumlarınızı benimle paylaşın. Ben gerçekten hareket boyunca çok güzel etki aldım. Normal dumbbell fly'ımı da dumbbell press'imi de yapardım. Ama bu ikisini birleştirip bu şekilde direnç bandı ile kombinleyince gerçekten göğsümdeki etki hiç kaybolmadı. Uygulaması da gayet mantıklı. Antrenmanın devamında gördüğünüz gibi triceps çalışıyorum. İlk olarak 3 set dumbbell skull crusher'ımı yaptım. Devamında da dumbbell kickback'e geçtim. Bu iki egzersizle tricepsimi güzel bir şekilde antrenmanın sonunda çalıştırıyorum. Tabi bugün yaptığımız preslerde bolca dirsek extension'ı yaptığımız için, yani dirsekleri kilitlediğimiz için triceps'te çalışmış olduk. Fakat ben yine de antrenmanın sonuna 1-2 hareket ekledim. Bu süreçte kollarımızı büyütmeye özen gösteriyoruz. Son olarak da cila niyetine şınav yaptım. Enerjim biraz yüksekti. O yüzden yapmak istedim. Bayağıdır da şınav yapmıyordum. Antrenman bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.